Selam arkadaşlar, ben Elmar Jamalov. Şu zamana kadar beni dünyayı gezip sandviç yapıp satan birisi olarak tanıdınız. Hikayenin devamında ise sizinle yeni bir konsepte karşınızda olacağım. Ama bu konsepti anlatmadan önce hikayenin nereden geldiğini aktarmak istiyorum size. Öncelikle şu konuya aydınlık getirelim. Ben dünyayı gezmeye çıkarken çıkıp da sandviç satacağım diye bir hayal etmedim. Sadece bir yolculuğa çıktım ve yoldayken bir noktada para kazanmam gerekiyordu. Ee, çok iyi yaptığım şey sandviçti ve e, orada sandviç yaptım, sattım ve bu hikayeyi en dürüst, samimi bir şekilde sosyal medyada size aktardım. Ve devamında da rağbet gördü, insanlara ilham kaynağı oldu. Yani aslında benim bu işe odaklanmam için bir nevi bir alt taban oluştu. Ee, ve arkadaşlar yoldayken de ben bu konunun artık eğitimini almayı kendime şart koşmuştum. Çünkü bir iş yapıyorum ama herhangi bir eğitimim yok. Hatırlarsanız hikayeyi takip edenler, Mayıs ayında Türkiye'ye geldiğimde ilk yaptığım hamlelerden biri olarak Mutfak Sanatları Akademisi ile bir iletişime geçmiştim. Fakat açıkçası olumlu bir dönüş almadım oradan. Ve aynı segmentte birkaç okulla e, görüştüm ve eğitim almak istediğimi belirttim. Tabii onların istediği rakamları karşılayamıyordum o an ve e, bir işbirliği teklif ediyordum. Günümüze kadar herhangi bir olumlu bir dönüş almadım. Biliyorsunuz ki Güney Amerika'ya gitmeyi hedefliyorum. Ve dedim ki Güney Amerika ülkelerini gezerim. Argentina'ya vardığımda orada eğitim almayı denerim. Fakat arkadaşlar günümüze gelindiğinde hikayelerden de gördüğünüz kadarıyla vize almakta gerçekten zorlanıyorum. Belki maddi durumum daha iyi olsa daha kolaylıkla bu işleri halledeceğim ki öyle değil şu an. Ya kendimi kabuğuna sığmayan bir ıslakoz gibi hissediyorum. Ve aslında bütün bu yaşadıklarım bana şu soruyu sordurdu. Şu an ne kadarım? Kendi gücümle, kendi imkanlarımla neler yapabilirim? Şimdi size kendime bu soruyu sorduğumda aklıma gelen projeyi anlatıyorum. Hikaye nedir? Abi, kendine has tarzı olan restoranlara gidiyorum. Menüden ustayla beraber bir yemek seçiyoruz. Mutfağa giriyoruz, kolları sıvıyoruz, önlüğümüzü takıyoruz. Yemeği hazırlamaya başlıyoruz. Hatta işi daha eğlenceli hale getirip bir tabak ben, bir tabak usta hazırlıyor. Ve tatlı, samimi, eğlenceli bir şekilde bir yemek şov programı olarak düşünebilirsiniz bunu. Düşünmekle kalmadım, anlaştım birkaç restoran ile. Yakında YouTube'da bu içerikler ile beni göreceksiniz. O yüzden şimdiden yerlerinizi almayı şiddetle tavsiye ederim. Yeni hikayelerde görüşürüz.